Oğlum ha buraya niye çektin? Sayın Hatice Taşkın, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür ve hür iraden ile Sayın Ergün Ayatay ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Sizlerin huzurunda evlilik cüzdanımızı, aile cüzdanımızı gelin hanıma teslim ediyoruz.
Baraj olmadan önce hani salonlarda kıyılıyordu. Yani bir birkaç arkadaşımız da burada kıymıştı, bize örnek te, e, temsil etti. Biz de neden olmasın dedik. E, geldik burada nikahımızı kıydık. Yani güzel bir ortam. Herkes bütün sevdiklerimizle. Bize bu ortamı sunan herkese teşekkür ediyorum.
Bu sulama amaçlı yapılan yaklaşık yüz on bin dekar araziyi sulayacak bir sulama barajıydı. Ama sahadaki genişliği görünce bize tabii yeni fikirler uyandı. Biz bunu e, biz bunu ne yapalım dedik? Turizme kazandırmanın yoluna baktık. Genelde e, barajın orta kısmına getiriyoruz. on üç kilometre çevre genişliği var barajımızın. Orta kısmına geliyoruz. Aile bireyleriyle birlikte nikahımızı burada kıyıyoruz.
Arka köşeye.